Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizi İstanbul'da çok farklı bir sergiye götürmek istiyorum. Hemen Çemberlitaş'ta konumlanan Nuruosmaniye Camii'nin altında çok farklı bir mahzen var arkadaşlar ve burası sanata kapılarını açtı.
Meşhur Çemberlitaş. Osmaniye Camii'ne de gelmiş bulunuyoruz. Şimdi bunun altında yeni bir mahzen açıldı arkadaşlar. Ben onu çok merak ediyorum. Çok enteresan. Gizli böyle bir geçit. Bakalım girebilecek miyiz? Şimdi böyle Nuruosmaniye Camii'nin olduğu bölgeye gelmiş olduk. Yine Yeditepe'nin böyle düzenlemiş olduğu bir sergi de var içinde. Gölge varsa ışık da var. Beyazıt Kulesi de görünüyor buradan. Nuruosmaniye Camii'ni daha önce ben detaylıca paylaşmıştım. O videoma da göz atabilirsiniz.
Osmanlı Barok mimarisinin nadide eserlerinden Nuruosmaniye Camii'nin mahzeni üçüncü Uluslararası Yeditepe Bienali kapsamında sanatın yeni durağı oluyor. Yıllarca kapalı kalan bu eşsiz mekan Bienal ile birlikte sanatseverlerin keşfine açılmış durumda.
Şuradan mı giriliyor? Şuradan giriliyor galiba.
Mahzenin girişinde bir Q R kod bulunuyor. Bunu okutarak bilgilerinizi de doğrulayıp onaylayıp mahzene giriş yapabiliyorsunuz.
Evet, şimdi mahzenin içine de böyle girdik. Bu şimdi caminin altı. Şuradan gidelim. Çok, çok enteresan. Böyle mahzen. Ha. Böyle içinde. Oo. Karanlık. Vay. Çok iyi ya.
Caminin yer altında bulunan kemerli koridorlar ve odacıklardan oluşan mahzeni yıllar boyunca gözlerden uzak bir hazine olarak kalmıştı. Şimdi ise Yeditepe Bienali kapsamında tarih ve sanatın iç içe geçtiği bir mekana dönüştü.
Şurada böyle bir delik var, su damlıyor. Bayağı karanlık. Böyle sanatsal objeler yerleştirmişler mahzene ama her yerden su damlıyor.
İstanbul'da farklı bir sergi gezmek istiyorsanız arkadaşlar buraya kesinlikle gelmelisiniz. Sergiyi kaçırmak istemiyorsanız on sekiz Haziran iki bin yirmi beşe kadar vaktiniz var. Ayrıca sergiyi ücretsiz gezebiliyorsunuz.
Komple su akıyor. Evet.
Daha önce belki duymuşsunuzdur arkadaşlar, İstanbul yedi tepeden oluşuyor. İkinci tepe olarak da Nuruosmaniye Camii'nin bulunduğu konum geçiyor.
Şu taraftan gidiliyor. Yani caminin altında bayağı büyük bir mahzen varmış gerçekten. Çok değişik değil mi? Bana çok enteresan geldi.
O kadar değişik ve güzel ki sanatsal bir yorum. Yani böyle Nuruosmaniye Camii'nin hemen altını gezmiş olduk. Sanki böyle gizli bir tünel gezdik, değil mi?
Böylelikle bu güzel serginin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Destek amaçlı kanalıma abone olursanız, beğenirseniz ve yorumlarınızı bırakırsanız ayrıca mutlu olurum. Bir sonraki videomda çok anlamlı bir sergide görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.